Herkese merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz kardeşlerim. Ne yapıyorsunuz, ne örüyorsunuz, nasıl gidiyor? Umarım ki iyisinizdir. Arkadaşlar yine köpek balıklarımızın akvaryumunun önüne geldik. Efsane pis bir videomuz var bugün. Arkadaşlar ne yapacağız? Abi bugün hem balıklarımıza yem vermedik. E, yem atacağız. Akvaryumu birazcık kumunu şöyle şu tarafa doğru ittirmemiz lazım, bu da iki. Üçüncüsü de arkadaşlar motorumuz kirlenmiş. Yani hala durmadı ama durmanın da arifesine gelmiş. Biz de bu yüzden motoru bir temizlememiz gerekiyor. Üç tane işimiz var bu videonun içerisinde. Arkadaşlar videomuza başlamadan önce şöyle aşağıdan hemen bir like yorum yaparsanız beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Yine bu videomuzda arkadaşlar şifre vermeye devam edeceğiz. O şifreleri toplayın. Bugün yine arkadaşlar bu videomuzda altı tane harf vereceğiz. Haberiniz olsun. Şimdi gençler acaba hangi işle başlasak diye şöyle bir düşünüyorum. Motoru temizlesek mi ilk önce? Bence ilk önce yem atalım. Bir yemi bir yesinler. Ondan sonra motoru temizleriz gibime geliyor. Yani birazcık motoru temizleme konusunda üşeniyorum ama yapacak bir şey yok yani. E, bu arada hani size demiştim ya arkadaşlar, işte on günde bir kirleniyor, bir haftada falan kirleniyor. Arkadaşlar öyle bir şey olmuyormuş. Yeni gelen bilgiye göre motor yirmi günde bir kirleniyormuş. Yani benim gözüme daha kısa gibi göründü ama meğerse yirmi yirmi beş günü falan varmış. Yani ayda bir sefer temizliyoruz desek daha doğru olur. Şimdi şuradan bir yem atalım ama kamerayı da elimize alalım artık. Arkadaşlar size ufaktan bir akvaryumun şöyle bir genel etrafından bir dolanayım. Acaba ne oldu ne bitti falan tarzında size bir göstereyim. Öncelikle şu motordan bir bakalım. Arkadaşlar motorumuz sanki e, kir karışık yem olmuş gibi geliyor. Çünkü motor siyahtan ziyade kırmızı gibi görünüyor. E, ama tabii içinde de kir olduğu da garanti. Ondan sonracığıma şöyle bir bakıyorum. E, arkadaşlar şuradaki pipoyu kaldırdım. Neden o pipoyu kaldırdım? Çünkü onun arkasına yem gidiyordu. İşte yiyemiyorlardı falan. E, ne oluyordu? Genelde çöpçüler falan yiyordu. Orada yem biraz daha iyi oluyordu. Ondan sonra o pipoyu kaldırdım. E, küp vardı. Küpü şuraya koymuştum ama küpü buraya geri çekmişler. O küpü alıp şuraya atacağım arkadaşlar. Kum alacağız. Şuradan şuraya kadar yayacağız. E, ya burayı aslında dağıtan hangi balık biliyor musunuz? Köpek balıkları değil. Aslında orayı dağıtan şu görmüş olduğunuz arkadaşlar vahşi vatozumuz dağıtıyor. Şunu da bir ağzına şuradan bakalım mı? Bir şunun ağzına bir bakın, kocaman ya. Ya bunun boyutunu aslında bir merak ediyorum. Bunun bir boyutunu ölçme videosu gelebilir. Ee, bakın şurada da gördüğünüz gibi çöpçülerimiz de orada takılıyor. Abi bu çöpçülerde saklanma olayı var. Yani bu balıklar illaki akvaryumda bir yere saklanmak istiyorlar. O yüzden tek yer burası kaldığı için burada saklanıyorlar. Şurada yine bir tane cüce vatozum var. O da erkek. Ee, bunun dişisi maalesef ki öldü. Ee, dişisi arkadaşlar yanık kalmıştı zaten. Gelişmemişti. Öyle olunca da öldü. Challenger'ları en sona bıraktım. Hani dedim onları böyle en son böyle rahat rahat görelim. Arkadaşlar kesinlikle fark ediyorsunuzdur. Boyutları ciddi ciddi büyüdü. Yani şu anda getirdiğimden iki kat boya geldiler. Bunu nereden anlıyorum? Arkadaşlar Ee, ilk videosunu izleyebilirsiniz. İlk videosundan bu yana fark ediliyor. Bir arkadaşlar şuradan fark ediyorum ben. İlk gün geldikleri zaman şu görmüş olduğunuz küçük çöpçüler var ya arkadaşlar. Bakın şu sarı sarı olanlar falan. Benim e, Challenger'larımı kovalıyordu. Yani düşünün, o kadar küçüklerdi.
Yok amına.
Ama şu anda o çöpçünün iki katı boya geldiler. Ama e, benim işte günde iki üç çeşit yem atmam, işte tavukla besleme falan bunda büyük etki etti diyebilirim. Şöyle bir bakalım. Ya hiçbir sıkıntıları yok. Her şey gayet güzel, yolunda. Şimdi biraz da açlar. O yüzden böyle deli dana gibi yüzüyorlar. E, fark etmişsinizdir, on santim boya geldiler. Yani gidişat çok çok iyi. Arkadaşlar buraya kedi balığı, ondan sonra arovana, pirana tarzı balıklar gelecek ama dediğim gibi bunlar bir birazcık büyüsün. Burayı yırtıcı akvaryumu yapacağız. E, ciklet lepistes isteyenler için de onlar da gelecek ama onların e, zamanı var. Yani bunları bir besleyelim bir birazcık. Onları da ben mesela e, tanıdığım bildiğim kişilerde mesela ne oluyor? Ciklet oluyor, lepistes oluyor. Ben gider oradan size çekerim. Daha detaylı bilgi videosu istiyorsanız da yine ben bu akvaryumun önüne oturur size o bilgileri veririm. O tarz bir bilgi videosu da çekebiliriz. Şimdi gençler şurada şu yemim var. Ben bu yemi merak ediyorum. Acaba bu yemi ne olacak? Bu yemi ilk önce yiyemiyorlardı. Bu yem biraz büyük geliyordu bunlara, tamam mı? Bu sefer de denemek istiyorum. Acaba bu yem artık yiyebilecekleri boyuta geldiler mi balıklar? Şöyle kaç tane attım? üç tane attım. Arkadaşlar bunda ciğer mi vardı? Öyle bir ismi var. Yani içinde herhalde ciğer var diye biliyorum bu yemin. Bakalım bir. Aldı. Bak attı. Ya bu, bu yemi nedense yemiyorlar ya. Neden acaba ya? Bak seviyorlar, direkt ağzına aldı. Bak yine alacaktı, almadı. Bu yemde bir olay var, ben çözemedim ya. Bu bak yedi. Yok arkadaşlar, bu yemi kardeşler yiyecek. Anlaşıldı. Bu yemi kardeşlerin yem odasına götürüyoruz. Bu yemi kardeşler çok güzel yiyorlar. Bu kardeşleri de size gösteririm. Ee, bir, bir sonraki videomuzda. Arkadaşlar bu yemi bir daha ben köpek balıklarına atmayacağım. Bunlar yemiyor. Ya kokusunu seviyorlar ama boyutu biraz büyük geliyor. Ha ne olabilir? Benim o yemi kırıp bunlara verebilirim. Ama Mücahit Doray ona uğraşmaz biliyorsunuz. O yüzden şuradan ciklet yeminden. Arkadaşlar ciklet yemi veriyorum bu arada. Hani soranlar için abi Challenger'a özel yem falan var mı fistan falan. Yok arkadaşlar, bildiğiniz ciklet yemini veriyorum. Şurada mesela benim yaprak yemim de var. Bunu da veriyorum. Ee, burada yine farklı bir ciklet yemim var. Bu da birazcık karışık. Onu da veriyorum. Acıkmışlar bakın, hemen geldiler yine. Bir de netleştirseymişiz iyiymişti de. Keşke acaba kumu düzelttikten sonra mı bir yeme atsaydık ya. Orada bir birazcık bir tık pişman olmuşluğum var. Ama abi bu arada yani kamerada çok güzel boylara çıkıyor. Hakikaten güzel büyüdüler ya.
Yani şu anda bir bakayım ayın kaçı arkadaşlar. Ee, şu anda on biri. Bu balıklar bana geleli bir önceki ayın ikisinde geldiler. Yani işte, e, kırk günlük gelişim arkadaşlar. kırk günde bu kadar geliştiler. Cidden çok iyi. Maşallahları var. Arkadaşlar hata şuydu. Ee, biz o kumu düzeltecektik, tamam mı? Böyle biraz sıkıntı yaşıyoruz. Balıklar yani yemi rahat yemiyorlar. Şimdi yem tamam orada biliyor ama işte o küp var, o camın arasına girmesi falan var. Balık onu yapmıyor. O yüzden biz oraya ne yapacağız biliyor musunuz? Kumu ben genellikle bu tarafa yığacağım. Ee, orayı dümdüz bir alan haline getireceğiz. Ondan sonra o küpü kesinlikle oradan kaldıracağız. Ben o küpü aslında şuradaki cüce vatoz hani küp tutmaya başlasın diye koymuştum. Ama ve lakin hata etmişiz. Onun orada olması iyi değil. Yani yiyorlar ama benim istediğim kadar rahat yiyemiyorlar. Tamam, o zaman başlıyoruz. Şimdi ne yaptık? Yemimizi attık. Ee, motor temizlemeyle başlayalım. Arkadaşlar motor gerçekten çok iğrenç oldu. Yani zaten temizleyince göreceksiniz. Acaba biz bu motoru üçlü yapsak mı ki ya? Acaba üç sepetinde taksak mı ki? Aa, bu arada arkadaşlar ben geçen lepistesi hani bulamamıştım ya videoda. Bakın şu anda size gösteriyorum. Ee, lepistes yine tekrardan şurada. Ben bir ara yediler zannettim. Hemen şurada arkadaşlar, parmağımın ucunda. Meğerse o lepistesi yememişler. Lepistesle beraber yaşıyorlar challenger'larımız. Abi etçil balıklar şu küçük balıkla yaşıyor. Ama neden biliyor musunuz? Bakın şöyle söyleyeyim size. Eğer ki ben başta böyle olmasaydı, şimdi koymuş olsaydım büyük ihtimalle yerlerdi. Ama bunlar ilk geldiklerinde zaten küçüklerdi. O lepistesle birlikte büyüyünce e, balıktan yani bir ne bileyim saldırmayı falan yapmıyorlar. E, beraber ortak ortak yaşıyorlar gibi görünüyor. Şimdi şu motoru bir alalım, onu bir temizleyelim. Evet arkadaşlar, motorumuzu getirdik. Bu arada o akvaryumu sadece bu motor temizliyor, biliyor musunuz? Yani dış motor tarzı hiçbir şey yok bu akvaryumda. Ee, ama şu da var ki bu motorda ben yüz yirmi mi ne o tarz bir şey almıştım. Gerçekten çok pahalı bir motor. Yani kafası çok güçlü. O da ne yapıyor? Akvaryumun suyunu çok fazla hani devir daim yapmasını sağlıyor. Bir flaşla çekeyim. Flaşla çekince daha da iyi oldu. Arkadaşlar çok ciddi manada yani, e, pisliği falan çekebiliyor. Yani süngerinden de görmüş olduğunuz gibi birazdan biz bunu yıkayacağız. Arkadaşlar yani altından sarıyla, e, yani sarı bir sünger çıkması lazım. Bu arada arkadaşlar akvaryumu çok sık temizliyorum diye ben şuradan açık bıraktım. Yoksa bu motorun burasından burayı çıkartmak, e, biraz zor oluyor. Yani sıkı yapıyorlar. O yüzden öyle de siz de bir şey yapabilirsiniz. Yani çıkartması gerçekten biraz sıkıntı oluyor. Ben de yarım takıyorum. Tek elle yapılacak iş değil ya. Vallahi tek elle yapılacak iş değil. De işte uğraşıyoruz ya. <laughs> Nasıl yapacağız da biz bunu? Hadi bakalım, resmen bu bir challenge'a döndü. Ha, şunu şöyle yaparım, kafayı alırım. İyi, tek parçasını çıkartmaya, e, başarabildik. O zaman burayı da çıkartabiliriz.
Heh, arkadaşlar bahsettiğim kısım buydu. Yani şu görmüş ol-, şu görmüş olduğunuz kısmı şuradan çıkartmak biraz zor oluyor. O yüzden ben bu kapağı tam olarak takmıyorum. Haberiniz olsun. Yani siz de öyle bir şey yapabilirsiniz. Abi şuna bir bakar mısınız ya? Yani gerçekten bu video <laughs> yani midesi olmayanlar izlesin. Midesi olanlar yani yapabileceği iş değil. Şuna bakar mısınız? Gerçekten bakteri yuvası. <laughs> Abi bu nedir ya? Ya var ya şu anda çamur gibi ya. Artık yapacak bir şey yok. Birazdan ben suyu bir vurayım da bir görün. Şunu bir alayım arkadaşlar. Oğlum bu bile tıkanmış lan. Ama şu var arkadaşlar, köpek balığı lepistesten ve e, cikletten çok fazla büyük sıçıyor. O yüzden arkadaşlar hani böyle bir durum yaşanıyor. Yani lepistesin normalde dışkısını göremezsiniz. Yani ben daha o kadar lepistes besledim. Lepistesin dışkısını hiç görmedim. Yani nasıl bir şey bilmiyorum. Ee, yani çok ince kıl gibi bir şey görmediğimden ziyade öyle söyleyeyim daha iyi olur. Ee, ama yani abi bunun dışkısı gerçekten çok büyük. Bunun dışkısını sadece sabah görüyorum arkadaşlar. Demek sabaha karşı yapıyorlar büyük ihtimalle. Aslında bunun daha iyi nasıl temizlenir biliyor musunuz? Onu da size söyleyeyim. Hani aa sen bilmiyorsun falan tarzında bir şey olmasın. Onu da anlatalım da. Arkadaşlar bu e, motoru temizlemek için aslında kendi akvaryumunuzun suyunu kullanabilirsiniz. O zaman hani ne oluyor? Aynı bakterinin içinde temizlenmiş oluyor. E, daha iyi oluyor tabii. Ama ben zaten bok içinde olmuş. O yüzden hiç uğraşmıyorum. Yani bu şu da var arkadaşlar. Mesela bunun içinde hem bakteri var hem pislik var. Bunun eğer tamamen temizlerseniz akvaryumunuz temiz olmaz. Yani bu biraz kirli olacak ki bunun içindeki bakteriler arkadaşlar su buradan geçip temizlenirken o suyu netleştirsin. Yani e, tamamen temizlerseniz o faydadan yani mavşi oluyorsunuz. E, o faydayı kaybetmiş oluyorsunuz. Yani o yüzden birazcık şöyle sıkıp geri bırakacağım. Ama biraz da temizleyelim ki sürekli sürekli de motor temizlemek zorunda kalmayayım yani. Gördüğünüz gibi bayağı kirli. Arkadaşlar bu kadar yeterli bana. Yani tabii içinde hala bakın mesela sıktıkça pislik geliyor. Arkadaşlar pislikle birlikte biraz da yem de olabilir bu. Çünkü kırmızı yani. Siyahtan ziyade kırmızı. Tabii ben yemi çok atıyorum. Ee, yani yediklerini yiyorlar. Yemedikleri işte motora geliyor falan. Tamam, bu kadar pislik bana yeter. Ee, tamamen temizlemeyeceğim ki akvaryumun suyu bulanmasın. Eğer motoru çok fazla temizlersek akvaryumun suyu bulanır arkadaşlar. Bunu unutmayın. Şurayı yalandan da bir temizleyeyim. Hemen yalandan bir su tutuyorum bu şuraya da. Bir saniye geleceğim. Evet arkadaşlar tekrardan geldik. Öncelikle motor temizleme ile alakalı iki şeyi bir tekrardan söyleyeyim. Birincisi akvaryumun e, kendi suyuyla birlikte temizleyin. Yani şu kovanızı akvaryumdan su alın. E, süngerini içinde sıkın. Bu birincisi. İkincisi de motoru tamamen temizlemeyin. İçinde birazcık bakteri kalsın ki suyu netleştirsin. Arkadaşlar bakın size şunu söyleyeyim. E, sıfır kurduğunuz bir akvaryumda, tamam mı?
Motoru koydunuz, her şey çok güzel. Arkadaşlar o sıfır su bir hafta içinde bulanıklaşacak. Yani tekrardan suyu değiştirip işte ne bileyim motor temizlemeye kalkmayın. Bunun sebebi akvaryumda bakterilerin oturmamış olması. Bakteri nerelerde oturuyor? Arkadaşlar bir motorda oturuyor, iki de kumda oturuyor. Eğer ki siz buraları karıştırırsanız, temizlerseniz suyunuz bulanıklaşır. İşte ilk kurduğunuzda ilk bir haftadan sonra bulanık olan su ikinci, üçüncü haftada arkadaşlar aşınmaya başlıyor. Bunun sebebi motorunuzda arkadaşlar faydalı bakterilerin tutunmaya başlamış olmasından dolayı. Yani bunu da kesinlikle unutmayın. Bu arada motorla ilgili de şunu söyleyeyim. Eğer ki motorunuz çok ses çıkartıyorsa vesaire, hani sesini sevmiyorsanız şu şekilde bir şey yapabilirsiniz. Arkadaşlar benim normalde motorum şu hortum var ya, bu hortuma bağlanır. Bu hortumun ucu da ta ebesinin nikahına kadar gider. Yani ucunda da şöyle bir siyah bir şey var. Yani bu hortumu ne kadar uzun tutarsanız akvaryumdan o kadar az ses alırsınız. Yani benim bu motorum e, neredeyse hiç çalışmıyor gibi ses veriyor. O kadar da kuvvetli olmasına rağmen. Yani şöyle söyleyeyim, ben salonda oturduğum zaman karşıya baktığımda kesinlikle ben motorun sesini falan duymuyorum. Bu güzel oluyor. Ha tabii biz şimdi dibindeyiz. Birazcık ses illaki motor çalıştığı zaman duyuyoruz ama o da hani tatlı güzel bir mekanik ses oluyor. Haberiniz olsun. Eğer sesi sevmeyen arkadaşlarımız için bu şekilde yapabilirsiniz. Hortumu uzatın. Hortumun ucuna da şöyle tıpalardan takabilirsiniz. Bakın arkadaşlar, bu arada şöyle de bir şey göstereyim. Burada da mesela benim pipo motorum var, tamam mı? Bunlarda arkadaşlar iğrenç bir ses oluyor. Onu da arkadaşlar şöyle kutunun içine koyaraktan hallediyoruz. Ama bu kutunun içinde şu anda elyaf var. Eğer ki o elyafı çok sıklaştırırsanız falan motor boğulup bozulabiliyor. Haberiniz olsun. Yani bunu yaparken biraz dikkatli olun. Çok doldurmayın içini. Biraz elyaf, biraz kutuyla falan e, yapabilirsiniz. Ya da dolabın içine koyabilirsiniz. E, o şeylerde mesela bu motor daha az ses çıkartacaktır. Yani direkt yani dışta olsaydı aşırı iğrenç bir sesi var. Haberiniz olsun. Ee, bilmiyorum ya, ben akvaryumda pek sesi sevmiyorum açıkçası. Şimdi ne yapalım? Şu kapağı bir kaldıralım. Motorumuzu yerleştirelim. Bu arada arkadaşlar motoru tabii çıkartırken bir miktar pislikler falan akvaryuma saçılıyor ama sıkıntı değil. Onu şimdi bizim motor halleder. Ha diyeceksiniz abi bir dış motor alma zamanı gelmedi mi? Arkadaşlar daha gelmedi. Çünkü bakıyorum gerçekten akvaryumumuzun suyu temiz. Ee, o yüzden şu an için gerek yok. Ama birazcık göz zevkimizi bozduk ya. Nasıl bozduk? Yani şu şu tarafa bakıyor, bu bu tarafa bakıyor. Onu bir düzeltelim. Hı, tamam. Yani şöyle orantılı olsun, güzel olsun da yani. Değil mi? Yani bir, biraz daha oynasam iyi olacak. Çok da oynamak istemiyorum. Bu sefer de altını düşürmeyeyim. <laughs> Çünkü tam takmadığım için altı yani akvaryumun altına düşebilir. Aa, biz aslında buna sepetlerini takacaktık lan. Motor ikili üçlü yapacaktık da neyse onu bir dahakine yapalım. Görüyor musunuz arkadaşlar, bak pislikler nasıl düşüyor. Şu an motorun bir çekiş gücü yok ya. O yüzden bir saniye hemen geliyorum.
Arkadaşlar şuna bakar mısınız? Akvaryumun suyu şu anda mahvoldu. Tabi az önce biz e, süngeri falan sıktık ya, iyice içinde kalan tortuları falan suyu şu anda bulanıklaştırdı. Ama o sıkıntı değil. Şimdi buradan üfürdü, onu geri toplayacaktır. Yani bir yarım saate kalmaz o bulanıklık gider. Ya abi iğrenç bir şeydi ya. Bir anda arkadaşlar şuradan beyaz bir şey değildi, kahverengi bir duman çıktı. Ama o fazla sürmez. Ben birazdan şimdi e, şurayı falan temizlerken o bulanıklık gidecektir. O kalıcı bir bulanıklık değil yani ama gerçekten o anı yakalayabilseydim hemen güzel olabilirdi. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız? Şu kumu temizleyeceğiz. Yani kumu düzelteceğiz. Tüh lan, keşke motoru en son temizleseydik. Hakikaten ya. Ya da bir birazcık yarım saat falan dursam ondan sonra mı düzeltsem, e, kumu düzeltsem diye düşünüyorum. Çünkü su acayip bulanıklaştı. Hmm, ne yapsam ne yapsam. Yo yo temizlendi temizlendi. Bak bulanıklık fark ettiyseniz bakın az önce şuradan şuradaydı ya. Bak şurası açıldı. O bulanıklık şuraya geldi. Tamam. Onu birazdan motor halledecektir. Ben şu yemleri toplarken motor onu halledecek diye düşünüyorum. Şunları bir alalım. Dediğim gibi o kumu arkadaşlar düzgün bir şekilde yayacağız. Daha çok arkadaşlar sol tarafa yayacağım ki yem verdiğim yerden daha rahat yesinler. Bunu da çıkarttım, burada damlasın damlasın kurusun dediydim. Bu da kurumuş gördüğüm kadarıyla. Bunu da şuraya koyayım. Hani ileriki zamanlarda arkadaşlar ne yapmayı düşünüyorum biliyor musunuz? Hem iki pipo hem mesela şu motor e, çalışırsa çok daha güzel sonuçlar olabilir. Ama dediğim gibi bu ikili motoru ben yaktım. Piposunun, piponun motorunu yaktığım için e, şu anda onu çalıştıramıyorum. Sadece pipoları kaldı. Şu kumu bir düzeltelim arkadaşlar. O kum gerçekten çok önemli. Bir de arkadaşlar gördüğünüz gibi salyangozlar yine her zamanki gibi e, çoğaldılar. Yakın bir zamanda buraya yine bir salyangoz temizleme videosu yapacağız. E, şöyle de bir durum var gençler. O yavru olan salyangozlar artık büyüdüler. Görmüş olduğunuz gibi yine kumun üzerinde ciddi ciddi görünüyorlar. Yani hatırlarsınız bir önceki seferde de bayağı bir toplamıştık. Yavrular kalmıştı. O yavruları arkadaşlar tekrardan elekten geçireceğim. Bayağı bir salyangoz var gördüğünüz gibi. Şimdi e, burayı bir halledeyim geleyim o zaman. Evet arkadaşlar size kameranın açısını ayarladım. Şimdi o kumu bir sol tarafa doğru ittirelim. Oradan o küpü de alalım. Aslında o küpü tamamen çıkartabiliriz. Ama çıkartmayacağım. Sebebi de ya saklansınlar. Çöpçüler saklanmayı seviyor biliyorsunuz. O yüzden şöyle iyicene e, sol tarafa doğru aldım. Buradan şimdi ciddi miktarda bir kumu, aslında bir köpek balığına da arkadaşlar elimize alıp baksak mı diye de düşünüyorum. Videonun sonunda arkadaşlar bir tane köpek balığını elimize alıp hatta en büyüğünü şöyle bir e, bakabiliriz nasıl büyümüşler falan tarzında. Merak da ediyoruz çünkü. Şu orta kısımda çok ciddi miktarda arkadaşlar kum birikmiş. Bunu yapan da Vatos. Vatos hayırdır yani, cikletler gitti arkadaşlar. Köpek balıklarıyla birlikte yaşamaya başladı. Bir değişik değişik hareketler, tavırlar, ne bileyim işte biraz saldırganlık gösteriyor. Cikletler arkadaşlar hayır vermiyordu. Yani Vatos'un orasını burasını ısırıyorlardı. İşte ne bileyim yüzgeçlerini deliyorlardı.
Yani bunlar saldırmıyor diye vatoza. Vatoz birazcık şımardı. Şöyle arkadaşlar biraz daha kum alacağım. Kumun yani ortadan ziyade şu sol tarafta olması benim için daha önemli. Çünkü yemi yemeleri daha kolay olacak hayvanların. Çünkü camın altına gidiyor, kayıt kuşağın altına gidiyor yemler falan. Yani tam istediğim kadar iyi olmuyor. Bayağı iyi oluyor yani şu anda. Gördüğüm kadarıyla biraz daha şuralardan bir toprak alayım. Hala toprak buralarda fazla. Yalnız var ya, suyu iyicene bulandırdık arkadaşlar. Tabii toprak hareket edince ne oldu? Su bulandı biraz. Orada arkadaşlar az bir cam kaldı. Gördüğünüz gibi o camı da kapatmaya şu anda çalışıyorum. Heh, çok güzel. Köpek balığımız suyun içine girdi. Birazdan yakalayıp bakarız. Bir boyutlarını falan inceleyelim. Vallahi ben severim yani balığın boyutuna bakmayın. Bu arada arkadaşlar dipteki toprak hani üste çıkınca salyangozlar altta kaldı. Kum beyaz gö- kaldı. Yani o da görselde güzel bir şey yaptı ha. Yani aslında bu salyangozlar tam bir pislik. <laughs> Yo yo çok güzel oldu, çok güzel oldu. Bu taraf özellikle çok güzel oldu. Ki en çok balıkların kullandığı köşe bu taraf. Challenger'lar en çok bu tarafı kullanıyor. Yemi buradan attığım için. Ya aslında şu şerit var arkadaşlar. Şu şeridi de bir temizlesem. Yani temizlemekten kastım biraz salyangoz var orada. Onları da oradan atıp. Tamam ya, yeterli. Arkadaşlar şimdi bir iki köpek balığı yakalayıp bakmaz mıyız ya? İki dedik, üç tane yakaladık. Güzel. Ama iki tanesi kaldı. <laughs> Bir tanesi kaçmış. Evet arkadaşlar gerçekten heyecanlıyım. Köpek balıklarımız ciddi ciddi büyümüşler. Şöyle bir e, oturtturalım. Arkadaşlar işte sorular geliyor. Abi köpek balığı ele ısırır mı? Arkadaşlar ısırmıyor. Yani öyle biliyorum en azından. Oo maşallah maşallah ciddi ciddi büyümüşler lan. Şunun boyutunu gördünüz mü? Şimdi bu hangi boyut balığımız bilemiyorum ama. Maşallah maşallah. Diğeri nerede lan? Oo bu daha da büyükmüş ha. Ben arkadaşlar hatırlarsanız ilk önce köpek balıkları geldiği zaman şöyle elime alıp cama yaslamıştım. Oradan size göstererek akvaryuma salmıştım. Bir saniye onu tekrardan yapmak istiyorum. Hatırlarsanız eğer şöyle şuraya getirmiştim. Burada arkadaşlar size gösterip ondan sonra arkadaşlar hani akvaryuma salmıştım. Tabii akvaryum şu anda bok olduğu için hiçbir şekilde göremiyoruz. Ama artık elime şöyle koyduğum zaman sığmadı. Vay be, gerçekten büyümüşler ha. Şuna bakar mısınız? Ciddi ciddi büyümüş yani. Bunun bir boyunu ölçmek isterdim açıkçası da.
Vay lan, bayağı iyi lan. Bu arada arkadaşlar Challenger'larda bayılma gibi bir şey yok. Haberiniz olsun. Ee, bayılma işi Pengasus'larda var. Şimdi mesela bunlar Pengasus olsaydı çoktan bayılmışlardı. Bak buradan baktığımız zaman kafaları falan bayağı bir büyük görünüyor. Cidden güzel oldu. Hem bir boyutlarını görmüş olduk hem de ne bileyim işte bir akvaryuma da ayar vermiş olduk. En büyüğü şu arkadaşlar. Şunu bir yakalayıp baksak mı ki lan? Yakalayamadık. Neyse çok da rahatsız etmesek mi acaba? En büyüğü nerede şu anda? Aha şu. Dur la bir en büyüğüne bir bakalım ya. En büyüğü de iyi kaçıyor. Neyse arkadaşlar yakalanacak gibi değil. Zaten iki tanesine bir göz attık. Cidden boyutları harika olmuş. Yani fa- <laughs> fark ediyorum la. <laughs> Bu arada da sandalyenin üstüne düştüm yanlışlıkla. Ee, arkadaşlar videoyu burada sonlandıralım. Ben size bu videoyu hatta şöyle söyleyeyim. Ee, videoyu bir yarım saat sonra sonlandırayım. Şimdilik bir bırakalım. Ee, su bir otursun. En son halini size tekrardan göstereyim. Arkadaşlar videomuzun başından sonuna bayağı bir zaman geçti. Ee, suyun tamamen oturmasını bekledim. Gördüğünüz gibi su netleşmiş. Sabah bayağı bir bulanıktı. Ama normal, hem motoru yeni temizlemiştik. Motorun kendi içindeki pisliğini üfürmesi. Onunla birlikte sudaki toprağı tamamen dalgalandırmamış. Suyu bayağı bir bulanıklaştırmıştı. Şu anda gördüğüm kadarıyla gayet güzel olmuş. Ee, su da çökmüş. Daha da çökecek. Bu aslında tam ne zaman çöker biliyor musunuz? Bir, bir, bir buçuk gün sonra falan tamamen çökmüş olur. Bu arada arkadaşlar suyun da bir yüzde otuz beş kadarını değiştirdim bu arada videonun sonrasında. Hani o ara verdiğimiz bölümde yüzde otuz beşi de değiştirdim. Ya durumlar şu anda bu şekilde. Şöyle balıklarımızı da göstereyim. Onlar da zaten şu anda biraz mayışmış durumdaydılar. Sabah hatırlıyorsunuz zaten videomuzun başında elimize de aldık. Ciddi ciddi büyümüşler. Ee, aslında bunun ilk geliş videosuyla birlikte bir karşılaştırma videosu çeksek çok çok daha güzel olabilir. Hani ne kadar büyüdüklerini tam manasıyla görmemiz açısından çok çok önemli olabilir. Ee, bugün bu videoyu işte ne zaman çekiyorum? Pazar günü çekiyorum. Pazartesi günü kanalda olacak. Çarşamba günü arkadaşlar bunların otuz beş santim kırk santimlerini görmeye de gideceğiz Avanos'a. Ee, onların da en yakın zamanda videolarını çekerim, sizlere gösteririm. Onların böyle arkadaşlar çok dehşet yemlenmesini çekeceğiz size. Çok güzel olacak. Çok harika bir e, görüntü çıkacağına eminim. Şimdi kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Dediğim gibi like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz gençler.